Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde ormanlardan bir ormanda aslan, kurt ve tilki birlikte yaşarlarmış. Günlerden bir gün üç ahbap çavuş ava çıkmışlar. Dereleri, tepeleri geçip avlanmışlar. O gün bir geyik, bir keçi ve bir tavşan avlamışlar. Sırtlanıp inlerine yatırmışlar. Aslan kral tahtına oturup kurda demiş ki, "Avlarımızı pay et, dikkat et, adilce olsun." Kurt kalkmış, geyiği aslanın önüne koymuş, tavşanı tilkiye vermiş, keçiyi de kendi almış. Aslan hiddetle kükreyerek yerinden kalkmış. Kurda öyle bir pençe vurmuş ki zavallı yeri öpmüş. Sırtı boydan boya yara bere içinde kalmış. Aslan yine tahtına oturmuş. Bu kez tilkiye dönerek, "Avlarımızı pay et, dikkat et, adilce olsun" demiş. Tilki kalkıp tavşanı aslanın önüne koymuş. "Kralım, bu sabah kahvaltınız için" demiş. Sonra keçiyi çekip yine aslanın önüne getirmiş. "Kralım, bu da öğle yemeğinizdir. Şu geyik de akşam yemeğiniz olsun" demiş. Aslan gülerek, "Aferin sana, böyle hakça pay etmeyi ne zaman öğrendin?" diye sormuş. Tilki, "Siz kurdu yere serdiğinizde sultanım" demiş.